Arkadaşlar, bugün beraber
Arkadaşlar, bugün sizinle beraber güzel eğlenceli oyunlar oynayacağız.
eğlenceli bir şeyler yapacağız.
Sonra
Sonra da bunları içine dolduracağız rengarenk.
ve güzel renkler çıkacak.
Bakalım burada hangi renkler var?
Evet.
Pembe,
Evet. Pembe.
yeşil, sarı ve mavi.
Evet. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bütün renkleri birbiriyle karıştıracağız.
Evet.
Önce kim başlamak ister? Evet.
Ben başlıyorum.
Önce Elif başlıyor. Hadi arkadaşlar.
Şunu önüne alabilir miyim?
Evet. Bir saniye. Eylül biraz yana kay sen.
Arkadaşlar.
Şimdi en çok hangi rengi seviyorsun Elif?
Pembe.
Ve
Sarı.
sarı. Hangi renkleri karıştırmak istersin?
Pembe, sarı.
Hadi bakalım Elif.
İkisini aynından dökebilir miyim peki?
Birer birer dök ikisini, yoksa dökersin bence. Ama dikkat et, yere dökme.
Ben şunu dökmek.
Önce sarıdan başlayacaksın.
Evet, istiyorum.
Evet.
Şöyle dökeyim şimdi.
Yavaşça dökebilirsin. Ama hepsini dökme, birazcık dök.
Neden?
Dök. Karıştıracağız ya renkleri. Dök bakalım, dök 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 dök. Peki Elif, hangi renk oluşur bu iki renk karışırsa?
Bilmiyorum.
Tahminin var mı?
Yok.
Sence bir tahmin alalım. Bir tahmin alalım. Hangi renk oluşur? Şimdi sen sarıyla pembeyi karıştıracaksın.
Biraz.
Hangi renk olur? Bir tahmin alalım.
Ben hiçbir fikrim yok şu an.
Hadi bakalım. O zaman izleyelim, görelim.
Neden turuncu renk oldu?
Biraz daha dökebilirsin.
Ve turuncu oldu.
Tamam. Turuncu mu oldu?
Evet.
Bakalım. Evet, turuncu olmuş. İşte sarı da burada. Turuncu oldu.
Turuncu.
Turuncu oluyormuş.
Bir daha.
Bir saniye bekle.
Biraz daha dökmek.
Biraz daha dökebilirsin. Tamam, yeterli bence.
Çok.
Bakalım. Aa, gerçekten de turuncu oldu.
Hepsini dökmek istiyorum.
Birazdan. Şimdi sıra Eylül'de.
Hepsini de. Selam arkadaşlar.
Evet, şimdi sıra Eylül'de.
Evet.
Eylül, sen ne yapacaksın? Hangi renkleri karıştırmayı düşünüyorsun?
Ben de.
Evet, hangi renkleri karıştıracaksın?
Şimdi bundan, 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 bundan.
Hangisinden göremedim. Bir daha.
Bundan, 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 bundan.
Hayır, iki tane rengi karıştıracağız sadece Eylül. Hangisini karıştırmak istersin? Hangi renkleri karıştırmak istersin sen? Yeşil, başka?
Başka?
Ve pembeyi mi karıştıracaksın? Hadi bakalım. Seni izliyoruz Eylül. Ama dikkatli ol.
Ben de burada.
Bir saniye.
Hadi Eylül tezgahı başlayalım.
Hadi bakalım Eylül, karıştır. Eylül ilk önce yeşilden başladı arkadaşlar. Eylül ama dikkatli ol.
Elini çek oradan yavaşça dök.
Hadi dök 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 dök.
Ay değil değil. Tamam biraz yeter gibi.
Dök dök, biraz daha dök. Tamam, bence yeterli.
Tamam biraz yeter.
Kaldır.
Pembe de dökmek istiyor musun?
Evet.
Tamam.
Hangisi? Şimdi diğer hangi rengi kullanmak istiyorsun?
Bence bunu da kullanabilirsin.
Sarı.
Pembeyi mi kullandın? Hadi pembeyi kullan. Evet, pembeyi de dökünce hangi rengi olacak Elif sence?
Yavaş dök. Bilmiyorum bence.
Dök dök dök.
Biraz daha dök biraz.
Dök, hepsini dök bence.
Evet.
İşte bakalım.
Aa, bir renk olmadı.
İki renk oldu. Bunu bir karıştıralım. Bir saniye durun. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Şu baba ben de beraber karıştıralım.
Hadi bakalım Eylül, karıştır bakalım hangi rengi olacak. Yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Yavaş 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 biraz yavaş. Tamam.
Aa, bir de açık yeşil oldu, değil mi?
Evet.
Yavaş. Eylül biraz yavaş. Tamam. Evet, açık yeşil oldu. Pembe ile yeşili karıştırdığımız zaman açık yeşil oluyormuş. Değil mi arkadaşlar? Değil mi Elif?
Evet.
Eylül biraz daha yeşil ilave ediyor. Dök bakalım Eylül.
Ben de karıştırayım mı Eylül?
Hepsini dökebilir miyim?
Dök. Dök, hepsini dökebilirsin.
Ben de karıştırayım.
Karıştır.
Tamam, şimdi sarıya geç.
Tamam, yavaş karıştır.
Aa, siyah oluyor yavaş yavaş.
Dikkat et. Evet.
Şimdi sarıdan aa,
Tamam, şimdi sıradakine geçelim. Evet, şimdi sadece iki rengimiz kaldı arkadaşlar. Onunla da Elif bir şeyler yapacak bize. Hadi bakalım Elif.
birini Eylül dökebilir mi acaba?
Tamam, birini Eylül döksün, birini sen dök o zaman.
Tamam. Al bunu kardeşim.
Sen hangisini de seçtin?
Birini sen dök.
Sarı. Sarıyı Eylül seçti.
Dök bakalım. Sana karıştıracağım ben.
Dök Eylül. Sence hangi rengi olur Elif?
Arkadaş. Ben onu tahmin.
İki karışımından bir tahmin et bakalım.
Mor olabilir bence.
Hadi mor olabilir. Eylül sence?
Yeşil olabilir.
Yeşil. Eylül yeşil dedi.
Hepsini dökebilir miyim peki?
Dökebilirsin.
Yeşil oluyor. Bir dakika.
Evet, Eylül bildi.
Şimdi ben karıştıracağım.
Arkadaşlar Eylül rengi bildi.
Baba.
Biraz sen karıştır, biraz daha kardeşin karıştırsın hadi.
Arkadaşlar içi yuvarlak oldu.
Bak yeşil oldu.
Yuvarlak oldu bir de.
Yavaş dikkat. Mavi ile sarıyı karıştırdığım zaman hangi renk oluyormuş arkadaşlar?
Baba ben de. Yeşil.
Yeşil. Bugün renk karışımlarının hangi renge ulaştığını görmüş olduk arkadaşlar böylelikle.
Ya.
Tamam.
La la la.
Arkadaşlar videomuzu çok sevdiyseniz abone olmayı, tinkine basmayı, like atmayı unutmayın.
Çok bakalım.